ERTUĞRUL Özkök'le Günün Yorumu.
Ben size bu yorumu İzmir'den yapıyorum. İzmir'de dün gece uyurken birden depremle uyandım. Epeydir ilk defa depremin ne olduğunu hissettim tekrar. O kaldığım otelde bayağı sallandı ve Allah'tan da ucuz atlatıldı diye düşünüyorum. 4.9 şiddetindeymiş ama depremin ne olduğunu bir kere daha yaşadım. İzmir'e gelme nedenim burada Ahmet Güneştekin'in açtığı Gavur Bavulu adlı serginin açılışına katılmaktı. Geçen hafta Ahmet bu yüzleşme dizileriyle başlattığı, daha önce Ankara'da başlattığı serisine geçen yıl Diyarbakır'da devam etmişti. Büyük tartışmalar olmuştu o sergisiyle ilgili. Şimdi onun devamını burada açıyor. İzmir bir mübadil başkenti. Mübadillik haritasında çok önemli bir şehir. Çünkü Kurtuluş Savaşı'ndan sonra burada yaşayan Rumlar ve bu bölgede yaşayan Rumlar Yunanistan'a, Yunanistan'da yaşayan Türkler de buralara gönderilmişti. Ben de aslında bir ölçüde bunlardan biri sayılabilirim. Dolayısıyla bavul adı altında böyle bir sergiyi izlemek gerçekten insanı çok etkiliyor. Mermerler, bavullar, metal, her şey var. Evet, neticede hepimiz birer mübadiliz. Yani kendi iç dünyamızda bile bir yerlerden sökülüp öbür yerlere giden insanlarız. Tahmin ediyorum çok seveceksiniz bu sergiyi.
Podcast Dinle.